Bir zamanlar yaşlı bir keçi varmış, 7 çocuğu vardı, onları sadece bir annenin çocuklarını sevebileceği kadar sevdi, ormana gidecek, öğle yemeği için otlar ve dallar getirecekti, bütün çocuklarını aradı ve kötü kurttan korkmaları için onları uyardı, sık sık rol yapar, ancak onu kaba sesi ve siyah pençelerinden hemen tanıyabilirsiniz. Küçük çocuklar her şeyi anladılar ve annelerine çok dikkatli olacaklarına dair güvence verdiler. Yaşlı keçi sakince yola çıktı, çok az zaman geçti, aniden biri kapıyı çaldı ve kaba bir sesle çocukların hemen açması gerektiğini bağırdı, ama kaba sesten çocuklar bunun bir kurt olduğunu anladı. Annenin sesi olmadığını, sesinin nazik ve zayıf olduğunu ve bu sesin çok kaba olduğunu, yani onun bir kurt olduğunu söylediler. Sonra kurt tüccara gitti ve kendine büyük bir tebeşir aldı, onu yedi ve sesi zayıfladı, geri geldi, kapıyı çaldı ve ince bir sesle çocuklardan kapıyı açmalarını istedi. Kurt pençesini pencereye koyup bekler ve çocuklar onu gördü ve annesinin pençelerinin siyah değil, beyaz olduğunu, yani bir kurt olduğunu söyledi. Sonra kurt fırına koştu ve ona biraz hamur vermesini istedi. Kurt pençesini hamurla meshetti. Kötü adam üçüncü kez kapıya yaklaştı, beyaz pençesini pencereye koydu ve kapıyı çaldı. Çocukları pençenin beyaz olduğunu gördüler ve anneleri olduğunu düşündüler, kapıyı açtılar ama önlerinde bir kurt vardı, korktular ve her yöne dağılmaya başladılar, bir çocuk masanın altına, diğeri yatağa, üçüncüsü sobaya, dördüncüsü mutfağa, beşincisi dolaba, altıncısı lavabonun altına ve yedinci büyük babanın saatine saklandı. Ama kurt hepsini buldu, çenelerini açtı ve tek tek yuttu, bulamadığı tek şey saate saklanan en genç, doygunluğunu yiyen kurt gitti, bir ağacın altındaki yeşil bir çayırda uzanıp uykuya daldı, kısa süre sonra ormandan yaşlı bir keçi eve geldi, ah, orada ne gördü, kapı ardına kadar açıktı. Masa, sandalyeler, banklar devrildi, lavabo kırıldı, yataktan yastık ve battaniye fırlatıldı, çocuklarını aramaya başladı ama onları hiçbir yerde bulamadı, onları isimleriyle aradım ama kimse cevap vermedi, saate doğru gitti ve yanıt olarak en küçük çocuğun ince bir sesi duyuldu.
Onu oradan çıkardı ve bir kurdun gelip herkesi yediğini söyledi. Keçi zavallı çocukları için nasıl ağladı, sonunda evden çıktı ve en küçük keçi peşinden koştu, çayıra geldi, gördü bir kurt ağacın yanında yatıyordu ve dallar titreyecek şekilde horluyordu. Ona dört bir yandan baktı ve şişmiş karnında bir şeylerin hareket ettiğini ve bocaladığını gördü. Bunların çocukları olduğunu tahmin etti ve hala hayatta oldukları için çok mutluydu. Çocuğa bir an önce eve koşup makas, iğne ve iplik getirmesini söyledi. Sonra keçi kurdun karnını makasla kesti ve oradan bir çocuk kafasını uzattı ve sonra diğerleri atladı altısı da ve onlara kötü bir şey olmadı. Ne büyük bir zevkti, annelerine sarılmaya, zıplamaya ve dans etmeye başladılar. Sonra yaşlı keçi kurda hala uyurken bir ders vermenin iyi olacağını söyledi. Taşları çekip kurdun karnına tıktılar. İhtiyar bir keçi karnını dikti ama hiçbir şey fark etmedi, hiç hareket etmedi bile. Kurt uyudu, ayağa kalktı ve karnında öyle bir susama hissetti ki kuyudan su içmeye karar verdi. Kuyuya zar zor yaklaştı, suya doğru eğildi ve ağır taşlar onu kuyunun dibine çekti. Yedi çocuk bunu gördü ve anneleriyle neşe içinde dans etmeye başladı. Kötü kurda böyle bir ders verdiler.
Bir zamanlar yoğun bir ormanda kurnaz ve narsist bir tilki yaşıyordu. Herkesi kandırdı, bu yüzden hiçbir hayvan ona güvenmedi ve onunla arkadaş olmak istemedi. Kısa süre sonra tilki yalnız kalmaktan yoruldu ve komşusunu yemeğe davet etti.
Thank you, thank you.
İlk başta Vinç tilkiye güvenilemeyeceğini hatırlayarak reddetti. Ancak tilki, kendisi dışında hiçbir hayvanın onunla arkadaş olmak istemediğini söyleyerek onu ikna etti. Ve en önemlisi, tilki onu en iyi arkadaş olmaya davet etti.
Thank you, thank you.
Crane bu davete sevindi ve bir süre sonra ziyarete gitti. Tilkinin yaptığı çorba çok aromatikti. Masayı kurduktan sonra yemeği büyük tabaklara serpiştirdi. Tilki Vince'i masaya davet etti ve çorbasını keyifle yemeye başladı. Ancak Vinç, bu kadar düz bir tabaktan tadına bakamadı. Başarısız bir şekilde gagasını tabağa vurdu ve sonunda aç kaldı. Vinç, tilkinin ona çok dikkat etmediğini düşünerek üzgündü. Ama evinde misafir olduğu için kızgınlığı hakkında hiçbir şey söylemedi. Bu sırada tilki çorbayı son damlasına kadar bitirdi. Turna gitmek üzere olduğunu görünce, şaşkınlıkla yemeği beğenip beğenmediğini sordu. Vinç kibarca vedalaştı ve eve aç ve üzgün bir şekilde gitti.
Bir süre sonra Turna tilkiye güzel bir ders vermeye karar verdi.
Okay.
Kız arkadaşının yanına gitti ve kibarca onu yemeğe davet etti. Lisa tekliften çok memnun kaldı ve kabul etti. Akşam yemeğini hazırladıktan sonra Vinç, kendisi ve tilki için iki uzun ve dar testi çıkardı. Masayı kurdu ve yemeği sürahilere koydu. Bu sırada tilki gelmişti. Çok acıkmıştı. Turna konuğu masaya davet etti ve arkadaşlar akşam yemeğine geçti. Tilki dar bir sürahiden yemeye çalıştı ama hiçbir şey çıkmadı, çünkü kap çok dardı. Bu sırada turna, uzun gagasıyla kolaylıkla yemek yedi. Bitirdiğinde tilkinin başarısız bir şekilde yemek yemeye çalıştığını gördü. Crane akşam yemeğini beğenip beğenmediğini sordu. Ancak tilki, sürahinin çok dar ve uzun olması nedeniyle hiçbir şey yiyemeyeceğini söyledi. Vinç benzer bir cevap bekliyordu.
Oh no!
Tilkiye tabağın çok düz olması nedeniyle evini aç bıraktığını hatırlattı. Ve sonra hatasını fark etti. Komşusuna karşı bu kadar ilgisiz olduğu için utandı. Lisa özür diledi ve böyle bir tabaktan yemek yiyemeyeceğini düşünemeyeceğini söyledi.
<laughs> Okay.
Crane onu affetti ve bundan sonra farklılıklarını hatırlamaları gerektiğini söyledi.
Cool.
Bunu söyledikten sonra, misafirin akşam yemeğini rahatlıkla yiyebileceği büyük bir tabak getirdi. Hoşça kal deme vakti geldiğinde tilki aklına bir fikir geldi. Tilki ile kolayca yemek yiyebilmesi için Vinç'ten testilerinden birini evine götürmesini istedi.
<laughs> Okay.
Komşu bu fikri beğendi.
Cool.
Tilkiyi kurnazlığını ve ustalığını iyi işler için kullanırsa, birçok arkadaşı olacağını söyleyerek övdü. Tilki ve turna neşeyle güldü. O zamandan beri en iyi arkadaşlar. Bir süre sonra Vinç, daha sıcak topraklara gitmeden önce komşusuna veda etmeye geldi. Yalnız bırakılan tilki sıkıldı. Ama turnanın sözlerini asla unutmadı. O zamandan beri, tilki sadece kendisi hakkında düşünmeyi bıraktı ve ormandaki diğer hayvanlar arasında gerçek arkadaşlar buldu.